İşte yubeşşiruhum rabbuhum bi rahmetin minhu ve ridvan. Bu iman edenleri Allah Tebareke ve Teala katından yani rahmetinden müjdeliyor ve onlardan razıdır Allah Tebareke ve Teala. Katından bir rahmetle müjdeliyor. Neyi? Cennet. Bakınız. Ve cennetin lehum fiha na'imun mukim. Öyle cennetler var ki orada <clears throat> ne gözünün gördüğü, ne kulağın işitti, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği Allah nimetler hazırlamış orada. Ve en büyük nimet kim söyleyecek? Siz söyleyin. Cennette en büyük nimet Yüce Allah'ın cemalını görmektir. Cennet ehli cennete girdikleri zaman en son dün aldık hadisi, tekrar işleme gerek yok. Allah Tebareke ve Teala perdeyi kaldıracak ve cennet ehli Rablarına doya doya bakacaklar cennette. İkinci bir nimet ise o da gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber olmaktır. Sevmez misin ya? Onunla olmak istemez misin ya? Hocam kim istemez? O zaman yaşa ya, dinini yaşa. Ne olur namazını kıl ya. Kıl. Hocam benim kalbim temiz ya, sormadık temiz mi değil mi? Omoyla mı tursille mi yıkanmış? Sormadık. Kıl kıl. Ya hocam kılanlar bak neler yapıyor. Ya sen yapma. Tamam yapıyorlar. Sen yapma bari. İşte Efendimiz'e kavuşmak istiyorsan, Yüce Rabbimizin cemalini görmek istiyorsan yaşa dinini. Yaşa ki orada cenneti kazanmış olasın. Yoksa vallahi, vallahil azim. İnnemel hayatü'd dünya lehvun ve la'b. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir Allah diyor. La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah Allah diyor. Dünya hayatı